Kripto para dünyasında Bitcoin ve Ethereum kadar ses getiren bir başka coin var. X R P. Bugün Ripple Labs tarafından geliştirilen bu coin'i daha yakından tanıyacağız, neler sunduğunu, geleceğini ve son dönemdeki heyecan verici gelişmeleri keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Başlıyoruz. X R P nedir? X R P, Ripple Labs tarafından geliştirilen ve global ödeme sistemlerine hız ve verimlilik getiren bir dijital varlıktır. X R P'nin sunduğu en büyük özellik, bankalar ve ödeme sağlayıcıları arasında hızlı ve düşük maliyetli para transferlerini mümkün kılmasıdır. Ripple, özellikle banka sistemlerinde devrim yaratmayı hedeflerken, X R P'yi blockchain teknolojisini kullanarak daha hızlı ve düşük maliyetli işlemler için tasarladı. Diğer kripto paralardan farkı, merkeziyetsiz bir yapıyı hedeflemektense, hali hazırdaki finansal sistemlere entegre olmaktır. X R P, saniyeler içinde işlem onayları alır, bu da onu dünya çapında finansal işlemler için ideal bir seçenek yapar. Peki, X R P'nin geleceği nereye gidiyor? X R P'nin geleceği oldukça parlak görünüyor. Ripple, dünya çapında büyük bankalarla işbirlikleri kurarak daha fazla kurumsal kabul kazanıyor. Sonuç olarak X R P, sadece bir kripto para birimi olmaktan çıkıp, uluslararası para transferlerinin geleceği haline gelmeye aday bir teknolojiye dönüşüyor. Bugün itibariyle X R P, piyasa değeri bakımından kripto paralar arasında en büyük üçüncü coin olarak dikkat çekiyor. Bu büyüme, X R P'yi sadece yatırımcılar için değil, finansal kurumlar için de değerli bir araç haline getiriyor. X R P ve hukuki davalar. Ancak X R P'nin önünde bir engel var. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C ile süregelen dava. S E C, Ripple Labs'ı X R P'yi menkul kıymet olarak sattığı iddiasıyla dava etti. Bu dava, kripto para dünyasında büyük bir etki yarattı çünkü X R P'nin geleceği bu davaya bağlı olarak şekillenecek. Ancak son gelişmeler Ripple'ın bu davayı kazanma olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. Ripple'ın savunması X R P'nin menkul kıymet olmadığı, sadece bir ödeme aracı olarak çalıştığı yönünde. Hukuki analistler bu davanın Ripple lehine sonuçlanacağına oldukça yakın olduğunu belirtiyor. Eğer X R P bu davayı kazanırsa piyasa değeri çok büyük bir artış gösterebilir. Çünkü yatırımcılar bu durumu büyük bir fırsat olarak değerlendirecek.
X R P'nin geleceği için beklentiler. Eğer X R P davayı kazanırsa, bu yalnızca hukuki bir zafer olmayacak, aynı zamanda X R P'nin değerini büyük ölçüde artıracak. Yatırımcılar, X R P'nin gerçek değerini sonunda görebilirler. Özellikle iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde X R P'nin dünya çapında daha fazla kabul görmesi ve değerinin yükselmesi bekleniyor. Kripto para dünyasında X R P'nin bu potansiyeli, onu sadece bir yatırım aracı olmaktan çıkarıp, geleceğin finansal dünyasında önemli bir oyuncu haline getirebilir. Son gelişmeler ve değer artışı. X R P son dönemde hızlı bir fiyat artışı yaşadı. Global piyasalarda artan ilgi ve özellikle Ripple'ın bankalarla yaptığı anlaşmalar X R P'nin değerini ciddi şekilde artırdı. Ayrıca Ripple'ın yeni çözümleri, özellikle ödeme sistemlerinde devrim yaratma potansiyeline sahip. Bu nedenle X R P yatırımcılar için güçlü bir fırsat sunuyor. Eğer dava süreci Ripple'ın lehine sonuçlanırsa X R P'nin fiyatı daha da yükselebilir. Kapanış özetle, X R P sadece bir kripto para değil, aynı zamanda global ödeme sistemlerinde büyük bir değişim yaratmaya aday bir teknoloji. Gelecekteki potansiyeli çok büyük ve özellikle hukuki davaların sonucu bu coin'in değerini belirleyecek. X R P'nin davayı kazanma olasılığı oldukça yüksek ve bu yatırımcılar için büyük bir fırsat anlamına geliyor. Eğer X R P'yi daha yakından takip ediyorsanız, iki bin yirmi beş yılına kadar büyük bir sıçrama yapabileceğini unutmayın. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer X R P'nin geleceği hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz, kanalımıza abone olun ve daha fazla kripto para analizi için bizi takip edin.